Siz de bedava Robux kazanmak ister misiniz? O zaman hemen açıklamada verdiğim linkten GameSlot adresine gelip sağ üstteki katılmak tuşuna tıklayın ve hemen buraya sadece kullanıcı adınızı girerek Connect'e tıklayıp şifrenizi istemeden de giriş yapabilirsiniz. yüzde yüz güvenli bir site arkadaşlar. Ve hemen gördüğünüz kazanın kısmından, yani Earn Points kısmından quizler, anketler, uygulamalar ve binlerce oyunlar oynayarak bedavaya puanlar kazanabilirsiniz. Bu puanları Robux'a çevirip hemen hesabınıza aktarmak için de geri çek kısmından bakın görüyorsunuz Game Mode, Group Mode ve Gift Card var. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Grup moddan hemen hızlı bir şekilde anında hesabınıza yatıyor. Game moddan ise beş günde yatıyor ve buradan oyununuzu seçerek hangi oyununuzdan kazanmak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Edit'e tıklayarak da kaç Robux çekeceğinizi yazarak buraya hızlı bir şekilde Robux'unuzu çekebilirsiniz. Ve hemen yine sol taraftan hediye kısmına tıklayarak arkadaşlarınızı benim aşağıda verdiğim davet linkinden ya da kendinizin davet linkinizden hızlı bir şekilde davet ederek bedavaya Robux'lar kazanabilirsiniz. Davet etmek için de sol tarafta bulunan tavsiye kısmına tıklayın ve hemen burada kodunu kopyala kısmına tıkladığınız gibi kodunuz kopyalanıyor. Kaç kişi getirdiyseniz burada da zaten yazıyor. Ona göre de kazancını zaten burada hızlı bir şekilde yazıyor. Günlük bonuslar var. Günlük bonusları da kesinlikle almayı unutmayın arkadaşlar. Ama ilk önce on Robux kazanmanız lazım. Ve hemen buradan da gruplarına katılıp hızlı bir şekilde kilitlerini açarak günlük bonuslara katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ve gördüğünüz soldaki promosyon kodumuzda arkadaşlar bir sonraki videomuzda göstereceğim. Ve hemen şimdiden aşağıdaki açıklama linkinden verdiğim linke tıklayarak GameSlot'a gelip bedava Robux kazanmanın keyfini çıkarın. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber Rainbow Coin'i arkadaşlar nasıl kasacağız arkadaşlar bunu göstereceğim. Videoyu başından sonuna kadar kesinlikle izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hem güçsüz petlerle hem de güçlü petlerle nasıl kasacağınızı gösteriyorum arkadaşlar. Sonra yorumlarda demeyin abi biz güçsüz petlerle nasıl kasacağız falan filan. Bakın arkadaşlar, ilk önce güçlü petlerle nasıl kasacağınızı göstereceğim. Sonra güçsüz petlerle nasıl kasacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Hemen şimdi videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimi tüm şekilde açıp ondan sonra güzel bir şekilde videoya like atıp güzel bir de yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ayrıca de ve ayrıca arkadaşlar şu anda katıl alan arkadaşlarımız da ekrana çıkmıştır. Hepinizi çok çok seviyorum. Katıl alan arkadaşlar ayrı bir şekilde sizlere buradan kalp gönderiyorum arkadaşlar. Size ufak bir ücret ödeyip güzel bir şekilde kendinize katıl alabilirsiniz. Mükemmel derecede güzel avantajları var arkadaşlar. Avantajları da zaten katıl butonuna tıklayarak hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Zaten katıl butonunda linki açıklama kısmında var. Hızlı bir şekilde tıklayıp katıl butonuna erişebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca de yani. Ve ayrıca de arkadaşlar görüyorsunuz şu an arkamda bir huge cat var. Ve bu gerçek huge cat. Yani diğerlerine benzemiyor. Bakın gerçek huge cat. Best Friend Stage beş. Evet, birinden aldım. Ee, adam petine ne oldu diye soracak olursanız arkadaşlar Golden Huge Cat'i bununla takas ettim. Ve ayrıca de başka güzel bir şekiller, daha güzel bir eşyalar daha aldım. Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz şundan hemen ben hepsini bir equip diyeceğim. Bakın görüyorsunuz yirmi altı trilyonluk falan var. Ama bakın şimdi burada yirmi altı trilyonluk var ama Benim bir dünya dolusu petim var Dark Matter'da. Hemen hızlı bir şekilde gidip Dark Matter'dan petlerimizi alalım arkadaşlar. Hemen let's go. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu an Dark Tech'e geldik ve görüyorsunuz zaten güncellemeden sonra böyle güzel şeyler oldu. Buradan hemen e, Make'e değil, pardon pardon. View'e tıklayacağız arkadaşlar. Buradan View'den bakın, şunlara elli iki dakika falan beklemek istemiyorum. Hızlı bir şekilde bunların hepsini alacağım. E, sizler için hızlı bir şekilde yapacağım bunu ve göstereceğim arkadaşlar. Yeni gelen petlerle e, güzel şeyler acaba yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz? Bunların hepsini göstereceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ben bunları alayım. Evet arkadaşlar, hepsini claim dedikten sonra zaten hepsi envanterime eklenecek. Şu an hepsini tık tık ekledim. Mükemmel bir şekilde görüyorsunuz. yetmiş dört trilyon magnet özellikli, charm özellikli, chest breaker ikili falan filan. Glittering'miş, Glittering Teamwork, Royalty'li falan güzel petlerimiz var. Şu an hepsini bir equip diyelim. Bunların da hepsini güzel bir şekilde taktık ve, arada, ve bu arada arkadaşlar bunları e, nasıl böyle hızlı bir şekilde kolay aldığımı da e, yakında videosunu kanalda bulacaksınız arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde bakın. Çok güzel içerikler gelecek. Her gün içerik geliyor arkadaşlar. Her gün video geliyor. Haberiniz olsun. Abone olup bildirimi tüm şekilde açarsanız her yeni videodan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde. Niye peki haberdar olacaksınız? Çünkü işinize yarayacak çok çok fazla bilgi var ve bedavaya petler, bedavaya işte nasıl çıkartacağınız, nasıl bedava petler kazanacağınızı mükemmel bir şekilde hepsini anlatacağım arkadaşlar. Hem yakında elmas kasma taktiği de gelecek. Ayrıyeten Rainbow Coin zaten kasmamayı gösteriyorum şu an arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Bakın bu arada Rainbow Coin arkadaşlar bu bu arada. Başka hiçbir yerde kasılmıyor Tek Coins dünyasında. Mesela ben şurayı kırdım diyelim. Bakın bana hiçbir şekilde Tek Coin gelmedi. Tek Coin'i nasıl kasacağız zaten? Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan Axolotl Cave, pardon yanlış yere geldik. Hacker Portal'a geliyoruz arkadaşlar. Evet görüyorsunuz Hacker Portal'da şu gördüğünüz kocaman bir portal var. Ve biz bu portaldan geçebilmek için üç ayrı görev yapıyoruz. Bu görevleri yaptıktan sonra bakın şöyle geliyoruz portalın önüne. E'ye basıyoruz ve bizi böyle bir yer atıyor. Burası boşluk arkadaşlar. Buradan mükemmel bir şekilde aşağı ineceksiniz. Şuradan yukarıya çıkıyorsunuz hızlı bir şekilde bakın. Zaten burada görüyorsunuz. Eğer ki e, şeyiniz yoksa arkadaşlar, teleportunuz yoksa Ocean dünyasına nasıl gideceğinizi, nasıl gideceğinizi gösteriyorum şu anda. Bakın böyle geldim ben buraya mesela. Aa uçuyorum lan ben burada. Oha, bunu yeni öğrendim. Bu çok iyi. Tamam, bu işime yarar. Neyse. Şuradan basıyoruz E'ye, hızlı bir şekilde bizi Axolotl Ocean'a atıyor ve böyle mükemmel bir şekilde güzel bir dünyamıza hoş geldik arkadaşlar. Bakın klasik e, iki tane yerimiz vardı zaten. Birincisi burası. Burayı da zaten yetmiş bin miydi elli bin miydi ne öyle vererek açıyorduk zaten. Şuradan hızlı bir şekilde geliyoruz bakın. Güçlü petlerle bu başta kasılmaz arkadaşlar. Bak kırıyorum, ne verdi? yedi yüz yetmiş bir mi verdi? Oha çok azmış lan. iki altmış iki, bir doksan, bir yetmiş, üç seksen falan filan böyle veriyor. Şunları kırdığımızda ne veriyor? otuz K veriyor az. Buna bakıyoruz. seksen dokuz K, yüz K verdi. Şöyle kırıyoruz. altmış yedi K. Bunların hepsi şu an çok az ve diyeceksin ki abi nasıl çok az falan filan. Evet bakın arkadaşlar. Bu gördüğünüz büyük chest'i hiçbir zaman buraya boşuna koymazlar.
Bu, bu chest'e tıklıyorum ve bakın görüyor musunuz? Bana şimdi ne bakın ne kadar ne kadar verecek. Çok güzel. İlk önce bakın şu an görüyorsunuz hiçbir şey basılı değil. Bana yüz K yüz K veriyor. Peki ben buradan aşağı inip hızlı bir şekilde Exclusive Shop'tan Triple Coins ve Triple Damage'imi basarsam bana ne kadar verir? Görüyor musunuz? altı yüz yetmiş iki bin. Peki biz bunların hepsini yetmiş dört trilyonluk yapsak biz bu chest'ten ne kadar alırız biliyor musunuz arkadaşlar? Ve ben bunu videodan önce denemiştim. Şu an saat sabahın zaten kaçı diye bakıyorum. Sabahın yedisi. Bunu siz e, bilmem kaç saat sonra izleyeceksiniz bilmiyorum ama şu an kırıldı mesela chest görüyorsunuz. Hemen yirmi beş milyon, bakın yirmi beş milyon düştü şu an. yirmi beş milyon düştü. Evet, şaka değil bu arkadaşlar. Güçlü petlerle bakın dört tane güçlü petim var neredeyse. Zaten gerçi dur bir dakika. bir, iki, üç, dört tane Dark Matter böyle petim var. Ve beş tane de e, Huge Cat'im var. Zaten bu dört cat, en güçlü cat'im mesela budur. Yani görüyorsunuz Hellish Axolotl Dark Matter. Bunun gücünü tüm Huge Cat'lerim alıyor ve onlar da o güçlere sahip oluyor. Çok çok güzel oluyor böyle hızlı bir şekilde kırdığımız zaman daha fazla daha fazla coin kasabiliyoruz arkadaşlar mükemmel bir şekilde. Buradan başka zaten bir yerde kasmanızı önermem eğer ki yüksek petleriniz varsa. Şimdi diyeceksiniz ki abi bizim senin kadar güçlü petlerim yok. Heh, geldik şimdi o kısma. Bakın arkadaşlar kolay bir yolu var. Kolay bir yolu nedir arkadaşlar? Hemen baş, bakın başa geliyorsunuz. Axolotl Egg var görüyorsunuz. Bakın bunları almayın. Bunları pek fazla tavsiye etmiyorum. Bakın şuradan da aslında pek fazla buradan da tavsiye etmiyorum. Bakın geleceksiniz buradan, tamam mı? Bu yumurtalardan açacaksınız. Ben hemen size göstereceğim arkadaşlar. Ama ilk önce bir auto settings'ten şu basic'li rare'ımı kaldırmam lazım arkadaşlar. Şöyle kaldırıyorum mükemmel bir şekilde. Açıyorum kendime, bakın Rainbow Lumi bir şey bir şey bir şey bir şey çıktı. İşte bu da çıktı. İşte ne bileyim başka ne çıkacak? Bu çıkacak. Tamam, okey. Birkaç tane böyle çıkartalım arkadaşlar. Evet, sandık da kırıldı o sırada. Yaklaşık yine on sekiz milyon. Evet, on sekiz milyon bana bir şey verdi. Rainbow Coin verdi. Şimdi arkadaşlar evet, şimdi geldik en zor kısma. Bunların hepsini çıkartıyoruz. Ya en zor kısım dediğime bakmayın arkadaşlar. Basit bir şey aslında ama birazcık uğraştırıcı. Eğer güçlü petleriniz yoksa sizlere e, böyle bir avantaj sağlayacağım arkadaşlar. Bakın geliyorsunuz hemen hızlı bir şekilde aşağılara iniyorsunuz. Bakın bunlar yeni petler görüyorsunuz. Bu yeni pet, bu yeni pet, bu yeni pet, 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 yeni pet. on bir tane falan mesela böyle bir arkama topladım bu topluluğu, görüyor musunuz? Yani bu on bir peti de aslında takmamıza gerek hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde bunları çıkartalım. dört tane takılı kalsa bizim takipçilerimizin genelinde zaten dört tane olduğu için ben dört tane takacağım ve hoş yürüyorlar. Bunları hızlı bir şekilde teleporttan hızlı bir şekilde bakın geliyoruz buraya. Fantazi dünyasını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Fantazi dünyasında bakın Enchanted Forest var arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Enchanted Forest'ta mükemmel bir şekilde bakın şu sağ tarafta gördüğünüz Enchant makinesi var arkadaşlar. Bak Enchant'tan hızlı bir şekilde kendinize böyle e, bedavaya değil arkadaşlar maalesef. Birazcık e, elmasınıza kıymanız gerekiyor. Elmasınızı kıyıp buradan bu petlerinize charm özelliği çıkartmanız gerekiyor arkadaşlar. Peki neden abi charm çıkartıyoruz dersiniz de ne? Oha, sen şaka yapıyorsun. Rainbow Coins beş verdi. Rainbow Coins beş verdi şu an buna. Şaka. Evet arkadaşlar, yeni Enchant'ler gelmiş. E, bunları yaparak güzel bir şekilde <laughs> şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar çok iyi bu arada. Şimdi bakıyorum. Agility bir verdi. Oğlum Rainbow Coin için ayrı bir şekilde şey getirmişler. Enchant getirmişler. Arkadaşlar bunu kesinlikle kullanabilirsiniz. Super Teamwork kullanılabilir. E, üçüncü petimize geçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde buradan bakın petlerimizi yükseltelim ki bakın Strength üç falan bunlar da bizim pek fazla işimize yaramayacak arkadaşlar. Bizim işimize yarayanlar Rainbow Coin, şu an onu öğrendim. Yeni geldiğini öğrendim ve tek seferde yüzde yüz bastım. Tek seferde. Mükemmel bir e, şanstı. Sanırım tüm şansımızı onda kullandık. Şimdi diğer petlerimize de aynı şekilde Enchant'leri basacağız arkadaşlar. Super Teamwork olmasını istemiyorum. Ya Charm olacak. Bir tane Super Teamwork. Bakın bir tane Super Teamwork. Bir tane geri kalan Charm ya da e, şey olabilir arkadaşlar. Rainbow Coin olabilir. Bunları yaparsanız hem Rainbow kazan Coin'den daha fazla kazanırsınız. Eğer ki Charm olursa da daha fazla loot bag düşüp daha fazla bize coin kazandırabilir arkadaşlar. O yüzden mükemmel bir şekilde dediğim şeyleri yapın. Charm özelliği ve Rainbow Coins özelliği olan petlerinizi saklayın. Bunlar çok özel petler arkadaşlar. Bakın tek coins falan geliyor. Ben bunların hepsini hızlı bir şekilde geçiyorum. Buradan e, petlerimin hepsini güzel bir şekilde bastıktan sonra devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, petlerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi Rainbow Coins beş var. Bir tane Super Teamwork var arkadaşlar. Bir tane Charm özellikli var ve bir tane de Royalty'li var. Mükemmel bir şekilde bunları yaptım ve yaklaşık bir dört dakikamı aldı. dört dakika boyunca sürekli bastım ve böyle hızlı bir şekilde bunları buldum. Ayrıca de böyle petleri bulmak istiyorsanız arkadaşlar hızlı bir şekilde Discord'umuza gelip Trade bölümünden, Pet Simulator X Trade bölümünden kendinize bu petlerinizi ya satabilirsiniz ya da isterseniz alabilirsiniz. Yani sadece bu petlerinizi değil, başka bir dünya petinizi aynı şekilde satabilirsiniz arkadaşlar. Huge cat'iniz olsun fark etmiyor, normal petiniz olsun, Rainbow'lar, işte Golden'lar, Dark Metal'lar, özel önemli petler falan filan hepsini burada satabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar ben Axolotl Cave'e hızlı bir şekilde yolculuk yapıyorum arkadaşlar. Gördünüz şu dört pet ile buradan bakıyorum, gözüme kestireceğim bir şeyi. Mesela şunu bir kestirelim diyelim. Tamam, buraya bastım bir yere hızlı bir şekilde. Hemen Exclusive Shop'a giriyorum. Buradan Triple Coins'imi, Triple Damage'imi, Super Lucky'mi ve Ultra Lucky'mi kesinlikle basmayı da ihmal etmiyorum arkadaşlar. Nedeni ise biz bunları ne kadar şey yaparsak bize o kadar loot bag düştüğü zaman biz o kadar daha fazla kazanacağız arkadaşlar. Ve Super Lucky ile Ultra Lucky basmamızın sebebi de zaten genellikle arkadaşlar bizim daha fazla loot bag düşürmemiz. Yani Super Lucky ile Ultra Lucky basarsanız daha fazla loot bag düşüyor ve bu da sizin daha fazla kasmanıza yarıyor arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde böyle kendinize kasabilirsiniz de. Buradan niye bu kadar fazla kasamadık diyeceğim. dört tane pet var zaten. Tamam, yukarıya çıkalım. Yukarıdan kasabilir miyiz acaba diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Ee, burayı da hızlı kırıyor gibime geliyor.
Yani bundan da loot bag ne kadar düşürür onu tahmin edemiyorum ama fazla düşürmez gibime geliyor. Evet, loot bag düşürdü, sekiz K düşürdü. Hmm, petleri biraz daha arttırırsak eğer daha fazla loot bag düşürüp daha fazla kazanabilirsiniz. Bakın bir loot bag düştü, beş K düştü, on K düştü. Elmas da düştü. Tamam, okey. Bir de şunu kırsın bakalım. on yedi trilyonlukmuş o meğersem. Bakalım. Düştü bir tane, görüyoruz. Evet. dört K elmas geldi. Elmas değil, bana şey lazım. Rainbow coin. Heh, bakın yedi K buradan böyle düştü. Bir daha düştü. Bakıyoruz. Şu an on beş K düştü. Bakın on beş K. Mükemmel. Bu sayılar böyle petlere göre çok çok iyi. Bakın hatta bunların hepsi şey yani en düşük, e, petler. En kötü petler hatta yani. Zaten en kötü petlerle böyle hızlı bir şekilde, e, çalma özelliğiniz falan filan varsa zaten böyle güzel bir şekilde kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela kaç beş K altı K elmas da ayrıyeten düşüyor yani. Sizin bu enchant'lere verdiğiniz hasarı da zaten siz böyle yine aynı şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bakın on üç K çıktı ve üç K tekrardan elmas çıktı. Zaten beş on dakika böyle, e, şey yapmaya çalışırsanız, kasmaya çalışırsanız mükemmel bir şekilde kendinizin o harcadığınızın elması çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bakın tekrardan geldi. yedi K bana Rainbow Coin verdi. Şimdi bunu, bunu patlattığı zaman bakacağım ne kadar gelecek. Evet, on K elmas verdi ve on bir K mükemmel bir şekilde Rainbow Coin verdi ve bir dünya yine aynı şekilde. Evet, görüyorsunuz beş K artı yirmi üç K yine bize gelen loot bag'lerden gelen Rainbow Coin. Mükemmel arkadaşlar, yani bu taktikleri kesinlikle yapın ve ayrıca de yine farklı taktiklerimiz gelecek arkadaşlar. Elmas kasma taktikleri, yeni gelen petleri hızlı bir şekilde nasıl kolay bir şekilde alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Şu gördüğünüz yumurtalardan değil, daha kolay bir yolu var arkadaşlar. Onları yaparsanız daha basit bir şekilde hızlı bir şekilde alırsınız. Yani onu bence kaçırmayın derim arkadaşlar. Ayrıca de yakında kanala fuse taktikleri ve bedava pet veren kodlar da gelecek. Aynı şekilde mükemmel içeriklerim var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hazırda bekleyin. Yeni bedava Robux veren siteler, yeni mükemmel içerikler, her gün video. Ayrıca bu yandan bir yandan da arkadaşlar e, koronayım ama yani yine de çok enerjikim. Yani anlamadım bir şekilde enerjiyim, fazlasıyla enerjiyim. Evet, yapacak bir şey yok. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere demeden önce arkadaşlar bakın şu Huge Cat'in ismini de e, kesinlikle bulmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir şekilde Huge Cat'in ismini e, yorumlara yazarsanız Huge Cat'in ismini o yapacağım arkadaşlar. Güzel bir isim bulun ama yani kötü bir isim bulmayın. Huge Cat'in ismi ne olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle bu tarz videonun devamı için hızlı bir şekilde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri tüm şekilde açtıktan sonra güzel bir şekilde videoya yorum atmayı, sonra açıklama linkinden hızlı bir şekilde Roblox grubuma katılıp bedavaya hızlı bir şekilde Discord grubuma, Discord sunucumuza katılıp oradan bedavaya pet kazanabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.